Selamünaleyküm arkadaşlar. Geliyor geliyor.
Gelsin.
Bende kurşun yok.
Ne kırsın lan?
Arkadaşlar. Selamünaleyküm öncelikle.
Buraya kask var. Ne koşuyorsun? Geldi. Yukarı çıkıyorum ben. Sen de çıkacaksan gel, sen de gel.
Geldi adam.
Dur arkasında. Sol bir sol bir sol var.
Solda da var.
Helal.
Uzatılmış attım buraya.
Tamam alayım şunu, dur bakayım burada ne var ne yok. Gel o zaman şu aşağıda bakalım gel.
Senin vurduğunda kit yok mu da acaba?
Bak şu çatıda kit var bak, gördün mü? Çatı evin çatında.
Süpermenlik mi yapayım?
Yap ha. Yapacak mısın? Hadi bakayım buradan. Allah. Dın. <laughs>
Yapmadı.
Bir şeyler çıkacaklar var. Şu şehir.
Adamlar var.
Oraya.
265 bak.
Evet diyor.
265.
Tamam oraya dur bak. Ay.
Gel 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 gel. Hoppa.
Dur gayet. Nerede görmedim.
Ulan adamda 3 kask var lan.
Gördüm. Öyle bir de amak almış. Gel şu tepe çıkalım mı?
Gel ona yakın mesafe yapalım oğlum. Uzaktan vuramayız onu.
<laughs> Oğlum sağ adam gördüm gibi sanki gidiyor.
Adam görmüş, adam gördü bizi.
Ah, ah. Gördü, headshot attı hem de. Nasıl gördü? Headshot. Ya, bize görmüş demek ki adam. Oğlum bunlar iki kişi lan.
Sakla kendini, sakla.
Cedet kim attı?
Vur şunu.
Çıkıyorum vurmaya. Cedet yapmış zaten orada.
Yapıyorsun bu işi. Romanchero. Güzel gidiyorsun. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Ayıp sana ayıp.
Gel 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 gel, yukarıda adam var. Hemen bunun altı. Gel sen tepeye çıkalım.
Soldaki almam lazım, soldaki. Onlar engel yapıyor. Alan gereken.
Sıkma soldakini, alttakini vuralım ilk.
Tamam onlar işte alttaki soldaki. Göremedim ben. Gördün mü kimse sen?
Bu dalganın içinde ha.
Sağdaki gördüm. Soldaki uğraşmayalım.
Gel gel, adam burada.
Şey içinde mi?
Büyük ihtimal.
Hemen şuraya geçeyim. Dur.
İki kişi var. Ölecek ölecek, hepsi ölecek. <clears throat>
İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Amanam yerinde şey atarken vurulduk ya.
Adam mı var orada?
Var var.
Adam geliyor dışarıdan.
İçeri içeri. Ne dışarıda sen? Kafam güzel senin.
Yaktım ben onu. Nasıl o ölmedi ya?
Ölümsüz demek ki. O altta kalsın. Sen alttaki bak çıkma sen. Sen oraya otur. Ben hallederim.
Başka yerden çıkar adam. Aslan mı oradan çıkacak?
Neydi ha? Çıkar mı?
Çıkar tabii. Neden çıkmaz? Gel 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 gel.
Gel ben ne geleyim lan? Tamam onu vurdu.
Gel gel alana gidelim.
Geldi geldi çıktı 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 çıktı.
Dur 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 dur. Çıkmadı ya. Öldüreceğim bizi ya.
Çıkarsa
Gel gel.
Karar bitti o karar düştü. Kaç kişi kaldı zaten. Bunlar da böyle. Aynı yere durma.
Yukarıda 1.65.
Hadi hadi. Aynı yere durma abi. Bir daha bakarsa bu iş bitti.
Diğeri nerede acaba? Orada mı? Orada, o da orada orada.
O ikisi aynı orada. Sağ geçti. Bir sağ geçti. İyice hasar aldı. Aynı yere bir gösterme hemen. Bak. Göster. Ses geldi.
Bu tekmiş, o tekmiş.
Tek miydi?
He öldü oğlum, görmüyor musun?
Yapma oğlum yapma. Deseydim önce oğlum. Ben onu düştüm sağ, adam sağda. Sesler var. İyice hasar aldı.
Kulübenin arkasında mı?
Aynen. Ya dur, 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 gitme gitme.
Çok güzel.
Sıkma oğlum. Tamam. Biraz sağ ol.